Sayın Valim, Sayın Orman Genel Müdürüm, Sayın Rektörüm, Sayın Bölge Müdürüm, Selçuklu İlçe Belediye Başkan Vekilim, Daire Müdürlerim, kıymetli Hazirun, sevgili öğrencilerimiz. Necmettin Erbakan Üniversitesi Köyceğiz Külliyesi 3. Geleneksel Ağaçlandırma Bayramı törenine hepiniz hoş geldiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Sayın Orman Genel Müdürü İsmail Üzmez Beyefendi'yi kürsüye teşriflerini saygıyla arz ederim.
Sayın Valim, çok değerli rektörüm, değerli öğretim üyelerimiz, çok değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim ki, kırsala geçişin noktasında o Konya orman açısından yeşile ihtiyaç duyan bir ilimiz. Bu bakımdan bunun önemini vurgulamak üzere geçen yılda Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde ağaçlandırma törenine katılmıştım. Sayın Rektörümüz, Sayın Valimiz de yine bu yılda buna özellikle özen göstererek bu toplantıya katıldım. Kampüsümüzün 76 hektarlık yani 760 dekarlık alanına şu ana kadar 74 bin fidan dikilmiş. Bu sene de 1300 fidan dikeceğiz ama benim için bu yeterli bir sayı değil. Çünkü Konya'nın mutlaka yeşermesi lazım. Sloganımız var ya, Konya içinde yeşil değil, yeşil içinde Konya diye. İnşallah bunu biz en iyi şekilde yerine getireceğiz. Bakınız değerli gençler, ormanlar eskiden ağaç ham maddesi olarak görülen bir varlık iken bugün bütün dünyanın ve Birleşmiş Milletler'in gündeminde ormanlar değişik hizmetleriyle gündeme gelmiş ve ormanların korunması Birleşmiş Milletlerce de önem kazanmaya başlamıştır. Ormanların ürettiği fonksiyonlar itibariyle dünyada artık yeşil ekonomi diye bir ekonomi sistemi oluştu. Nedir bunlar? Ormanlar iklim değişikliğiyle mücadelede en etkin elemanlardır. Mesela ormanlar karbon tutar ki atmosferin ısınmasını engeller. Bu hiç bilinmeyen bir şey.
Ancak gelecekte yaptığınız sanayinin, uçurduğunuz uçağın bile atmosferi kirletmesinden dolayı sizin ne kadar karbon tuttuğunuzu, ne kadar ormanınızın olduğunu hesabını soracaklar ve sizin sanayileşmeniz bile tuttuğunuz karbonla doğru orantılı olarak hesaplanacak ve dünyaya ve diğer milletlere bu yüzden bir bedel ödeyeceksiniz. Biz bunu görüyor ve biliyoruz. Bu bakımdan Türkiye'mizde ne kadar orman alanını artırır, ne kadar yeşili artırır, ne kadar çok karbon tutarsak gelişmemize o kadar katkı sağlayacak. Sadece yeşil demeyin, sadece odun ham maddesi demeyin, sadece ilaç ham maddesi demeyin. Sanayimizin bile gelecekte gelişmesi buna bağlı. İşte Kyoto Sözleşmesi, taraflar, ülkeler imza attı. Birbirinin sorumlulukları çok yüksek ve Kyoto Sözleşmesi'ne taraf olan ülkelerin saldığı karbon, atmosfere saldığı kükürt ve kirletmesinden kaynaklı bunun bir bedel olacak. Yani siz bir jet uçağı uçuracak olsanız bunun karşılığı, atmosfere saldığınız karbonun karşılığını daha fazla ödemek zorundasınız. Bu bakımdan yeşil ekonomi denen olay gelecekte kapımıza dayanacak. Ve hatta şunu söyleyeyim, ormanlar en sonunda karbondioksiti alıp oksijen saldığından dolayı aynı zamanda bize bedelsiz oksijen üreten fabrikalardır. Eğer atmosfer kirleniyor, dünya kirleniyorsa, oksijene de ihtiyaç duyuyorsak mutlaka yeşile saygı göstermemiz ve yeşili artırmamız lazım. Bu bakımdan buradayız, bu bakımdan rektörümüz burada, bu bakımdan Sayın Valimiz burada. Evet, sadece yeşillendirmek değil, bunun gelecekte Türkiye'nin geleceğinde kurtarmak amaçlı bir ağaçlandırma olduğunu buradan vurgulamak istiyorum. Sözümü fazla uzatmadan çarpıcı olsun diye ben her yerde söylerim. Bir konuyu daha açıklık getirip sözlerimi bağlayacağım. Değerli katılımcılar, bir santim toprağın meydana gelmesi için bazen 1000 yıl geçmesi lazım. Peki 1000 yılda bir santim toprak. Toprak ne demek? Açlığın giderilmesi demek. Toprak vatan demek. Niye kan döktük Çanakkale'de? Toprak için. Peki bu toprakları biz nasıl kan dökerek aldıysak çok kolay da kaybediyoruz. Farkında olmadan ayağımızın altından kayıp gidiyor. Nedir o? Senede biz eskiden derdik ki bir Kıbrıs adası büyüklüğünde topraklar denizlere erozyonla akıp gidiyor. İşte bunun mücadelesinin bir yolu da bu toprakları burada tutmaktır. Nasıl? İşte ağaçlandırma, işte yeşillendirme, işte teras yapma ve erozyonla mücadeleyi en azından Şimdiden başlatarak çok büyük önlemler alabileceğimizi düşünüyorum. Biz yaptığımız çalışmayla senede 500 milyon ton toprak denizlere ve göllere akarken bugün Allah'a şükürler olsun 168 milyon tona düşürdük. 2023'te bu hedefimiz, yani Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında 140 milyon tona düşürmek, her geçen gün bunu azaltarak bu kanla elde edilen ve vatanımızın bu topraklarını kolay kolay kaybetmeyi düşünmüyoruz. Bu bakımdan bugün burada bulunan bir ağaçta ben dikeyim diyen başta Sayın Valimiz, rektörümüz, hocalarımız ve öğrencilerimize bu kutsal görevi yaptıkları için, ülkelerinin bir santim de olsa toprağını tutacakları için hepinize teşekkür ediyorum. Çarpıcı olsun diye şunu söylüyorum. 1 metreküp orman toprağında ölçüm yapmışlar. Tam 72 bin metreküp çıkmış. Bu ne demek? Canımız olan bu toprakları ağaç öyle bir tutuyor, bitki öyle bir tutuyor ki ben seni salmam diyor. Evet, bayramınız kutlu olsun. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Muzaffer Şeker hocamızı kürsüye saygıyla arz ediyoruz.
Sayın Valim, kıymetli Genel Müdürüm, muhterem misafirler, sevgili gençler, bizler bize emanet edilmiş olan çevreye zarar vererek elimizdeki hazinenin değerini bilmeden yakarak, keserek zarar verdik ve bugün bunun sıkıntısını yaşayarak çözüm üretme derdindeyiz. Konya bölgesinin ağaçlarla kaplı bir orman şeklinde olduğunu kitaplardan, tarihi anekdotlardan, seyahatnamelerden okuyoruz. Ama biz şimdi çevremize baktığımızda bu ormanın yok olduğunu, kaybolduğunu görüyoruz. Son dönemde yapılan ciddi çalışmalarla, ağaçlandırma faaliyetleriyle belirgin bir noktaya ulaşılmaya gayret edilse de ağaç hepimizin malumu geç büyüyor ve sabır istiyor, koruma istiyor. Yıllara sari yayılacak bu planlı çalışmanın devamlılığı gerekiyor. Bu anlamda Orman Genel Müdürlüğümüzün ve Bölge Müdürlüğümüzün bize vermiş olduğu desteğe ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Konya için yaptıkları çalışmalar yanı sıra kampüsümüz için özel proje yürütüyorlar. Bu anlamda kendilerine minnettarız ve inşallah 15 sene sonra, 20 sene sonra çok güzel bir yeşil kampüste bizler sizlere, gençlere kampüsü emanet etmiş olacağız ve tüm Türkiye'nin yeşil olmasını ve ağaca kıyılmadığı gibi canlara da kıyılmayan bir Türkiye dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum ve şenlik, bayram ağaç dikerek devam edecek sanırım. Bir an önce sabırsızlanıyoruz ki ağaçlarımızı dikelim, toprakla, suyla buluşturalım. Efendim hayırlı olsun bayramımız.
Kıymetli Hazirun, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tahir Akyürek'in Ağaçlandırma Bayramımıza göndermiş olduğu tebrik mesajını arz ediyorum. Necmettin Erbakan Üniversitesi Köyceğiz Külliyesi'nde Orman Genel Müdürü İsmail Üzmez Beyefendinin katılacağı 3. Geleneksel Ağaçlandırma Bayramı'na davetiniz için teşekkür ederim. Programın başarıyla gerçekleştirilmesini diler, teşrif eden kıymetli misafirlere selam ve saygılarımı sunarım. Sayın Tahir Akyürek, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı. Sayın Valim, Sayın Rektörüm, kıymetli Hazirun, şimdi ağaç dikimi ve akabinde şenlik pilavı için alana teşrifleriniz arz olunur.
Veya dibine sonradan.
Ali İsmail nerede? İsmail nerede? Öldü o, öldü.